İyi bayramlar sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. yirmi sekiz Temmuz üç Ağustos haftasına hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, yirmi yedi Temmuz'da Aslan Burcu'nun da doğan yeni ay ile beraber başlıyoruz bu haftaya. Yeni ay enerjileri gündemde olacak. Hafta başında ay Aslan Burcu'nda ilerleyecek. Kendimizi biraz daha güvenli hissedebiliriz. Maddi manevi konular, özellikle parayla ilgili konular bizi meşgul edebilir. Bazı harcamaların olabileceğini işaret ediyor gökyüzü. Ee, özellikle yakınlarımız için, sevdiklerimiz için hediyeler almak isteyebiliriz. E, tatil için veya e, günlük konforumuz için, e, kişisel bakımımız için bazı harcamalarda bulunabiliriz. E, bu harcamaları biraz kontrol etmemiz gerekecek. E, bunun yanı sıra Aslan yeni ayı özellikle maddi konularda bizi destekleyebilecek yeni fırsatların da karşımıza çıkabileceğini işaret ediyor. yirmi dokuz Temmuz'da Ay Başak Burcu'na geçecek. Dolayısıyla hafta ortasında daha çok iletişim artacak günlük hayatımızda, seyahatler olabilir. Yakın çevre ile akrabalarımızla bir araya gelebiliriz, toplanabiliriz, misafirler gelebilir. Hareketli bir hafta içerisinde olacağız. bir Ağustos'ta Merkür Aslan Burcu'na geçiyor. O da para evimize gelecek. Dolayısıyla düşüncelerimiz, konuşmalarımız, her türlü iletişimimiz biraz daha parayla ilgili olabilir. Harcamalar yine daha fazla artacak gibi görünüyor. Özellikle hafta sonunda Jüpiter Merkür kavuşumu Aslan Burcu'nda ve Akrep Burcu'ndaki Mars kare açı yapacak. Kişisel zevklerimiz için, eğlence için veya çocuklar için gerektiğinden fazla ya da beklentilerimiz dışında bazı masraflar gündeme gelebilir. Bunlar tabii ki o an için bizi mutlu edecektir. Düşünmeden para harcama eğiliminde olabiliriz. Bu konularda biraz daha temkinli hareket etmemiz gerekecek sevgili yengeçler. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen hafta içerisinde hazırladığımız günlük burç videolarını da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.